Eski manken, artık mankenliğimiz kalmadı ama
Ya manken manken. Eskisi yenisi mi olur mu manken? Her yaşta insan manken olur ki elbiseler değişir, fizik değişir ve herkese <laughs> o kadar mütevazı olma, o kadar mütevazı olma.
kiloyla. Tabii ki o, o muhakkak ama bu kiloyla artık değil. <laughs> Evet, bu büyük beden, büyük beden. <laughs>
Ee, ben senin her, şimdi sanatçı mankenlik de yapar, oyunculuk da yapar, şiir de söyler, şarkı da söyler, hikaye de yazar.
Evet, hepsini yaptım Allah'a şükürler olsun.
Sanatçı doğasında her şey vardır.
Evet, hepsini yaptım Allah'a şükürler olsun. Hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlarım. Beni kırmadınız. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Benim için hepinizin yeri ayrı kalbimde. Hepinizi tek tek seviyorum arkadaşlar.
Evet. Evet Melek'ciğim e, gerçekten e, çalışmalarında başarılı bir insan. Aldığı işi takip eden, sonuçlandıran, sonlandıran. Bu huyunu çok seviyorum. Disiplinli bir e, sanatçımız kendisi. Evet e, ve şair kitabı var. E, ayrıca kitabından da şiirlerini görebilirsiniz, bakabilirsiniz. Ve bugünün hazırlanmasında da olağanüstü katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Murat'cığım.
Ve Anka e, kardeşliğimizin, derneğimizin bir e, sana plaketi var. Ama o plaketi e, sana vermeden evvel sana frekansımızın bir bilekliğini armağan edeceğim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Çok incesin, sağ olasın.
Burada anka kuşu var.
Evet.
Küllerinden yeniden doğan, küllerinden yeniden doğmayı düşenler, kalkanlar, frekans değiştirenler çok iyi bilir. Hayatımızda hep anka kuşu gibi arada bir küllerimizden